Merhabalar. Şimdi öncelikle bugün elimde bir tane karadut pekmezi var. Bunun faydalarını anlatacağım. Bunu ben de bilmiyordum aslında. Şimdi kıvamını göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamı var ama mesela bunu çocuklar yiyemiyorsa daha da sulandırabiliriz. Onu da videomun son kısmında göstereceğim. Şimdi ben bunu niye aldım, niye kullanıyorum? O kısmına geleyim. Benim oğlum 2 gün önce ateşlendi. 38'e yükseldi ateşi ve dudaklarında yara oluştu. Bu her ateşlenen çocuğun başına gelebilecek bir şey. Yaralar oluştu. Pamukçuk dediğimiz şeyler küçük küçük ağzının içine çıktı ve hiç yemek bir gün boyunca ağzına bir lokma bile koymadı. Su bile içemedi. Biz de ne yapalım, nasıl yani çocuk yemezse olmaz, ne yapalım diye düşünürken aklımıza bu geldi. Bunu bana bir tanıdığım önerdi. Karadut şurubu var, onu kullan dedi. Şurubunu bulamadık, damlası da varmış, onu da bulamadık. Pekmezini aldık biz de. Bir yatmadan önce gece ağzının içine normal kaşıkla koydum yani. Eğer siz de koyamazsanız içirmeye çalışın sulu şekilde. Videomda gösteriyorum bunu. Eğer koyamazsanız sulu bir şekilde içirin. Bu zaten yaralara değdiği zaman hemen iyileştiriyor. Gerçekten çok kötüydü. Hiç yemek yemiyordu. İkinci günü kalktığımızda çocuk yemek yemeye başladı. Ağzının yarası iyileşti çok şükür. Sizler de denemenizi tavsiye ederim.